Selamlar arkadaşlar, iyi pazarlar. Uzun zamandır yayın yapmıyordum. Çünkü gündem de çok karışıktı. Rıza Çalımbay'ın gidişi, Avrupa maçları, Alanya maçı yenilgisi, açıklamalar, ardından gündemde oluşan teknik direktör adayları, açıklamalar, konuşmalar hepsinden bahsedeceğim. Ama bir yandan da gelmenizi bekleyeyim ve yayının başında da iki günde toplam 12 tane şehidimiz olmuş maalesef. Şehitlerimizi analım. Çok da detaylarına girmeyelim. Bir yandan da toparlanmasını bekleyeyim. Tabii bir de derbi maçı var bugün. Akşamda Fenerbahçe Galatasaray. Takip edeceğiz tabii. En son yayının bitişiyle ilgili Fenerbahçe Galatasaray derbisiyle ilgili de fikrimizi söyleriz. Ama tabii bizim gündemimiz her zaman Beşiktaş. Beşiktaş öncelikli konuşacağız. Önce Rıza Çalımbay'dan başlıyorum ben. Hiç detaylara girmeden en son Alanya maçı yenilgisi sonrası yaptığı açıklamalar, ardından maçın ardından ertesi gün gönderildikten sonra hemen ertesi gün öğle arası basın toplantısındaki açıklamaları. Buna bir girelim. Çok da konuşmak istemiyorum ama ben geldiğinde de yayınlarda hani söylemiştim, etmiştim demek gerekiyormuş. Yani Rıza Çalımbay'ın Gökhan kardeşim hoş geldin. Talihsiz açıklamalar da <laughs> diyemeyiz buna ya. Yani aklı selim açıklamalar değil yani, çok kötü. Gerçekten maçın bitiminde yaptığı konuşmalar, işte Mert'e sallaması, Gedson'a sallaması, Chamberlain zaten her maç sakatlanıyor demesi. Ya öyleyse oynatmasaydın Chamberlain'i, hani bu kadar şikayetçiysen. En kibar söyleniş Rıza Hoca'nın zihni çok yorulmuş. Daha kibar olamıyorum. Ya o konuyla ilgili biz seninle <laughs> çok konuşuyoruz. Kendi özelimizde hatta ama ben şahsi fikrimi de söylemek istiyorum. Ki söylemiştim, yayınlarımda hep konuşmuştum. Rıza Çalımbay efsane kadronun iyi bir oyuncusuydu, kaptanıydı. Sakatlanmıyordu, sakat sakat oynuyordu falan. Ki o özellikle bir adam zaten anca bu şekilde Beşiktaş kadrosunda var olabiliyordu. Kimse kusura bakmasın. Bir teknik direktör, büyük teknik direktör, pardon, büyük bir takımın teknik direktörü değil demiştik. Açıklamalarıyla zaten bunu ve oynattığı oyunla, değiştirdiği oyuncularla, tercihleriyle, gençlere fırsat vermemesiyle de hani Beşiktaş'ı hak etmediğini tekrar ve tekrar gösterdi. Ondan da bahsedelim hemen. İşte Lugano deplasmanında yani bu sene heyecanlandığımız tek maçtı gençlerle beraber. 2-0 kazandık ki o maça da bir tane genç oyuncuyla çıktı. Sonra zorunlu değişikliklerle beraber 8 genç oyuncuya döndü ve açıklaması dedi ki bu dedi tarihte bir daha böyle bir şey olmamıştır dedi. Yani 8 genç oyuncuyu oynatma sebebin bile maalesef zorunda kalmandı. Ki ertesi maç hiçbirini oynatmayarak sadece Semih'i oynatarak Alanya maçında hani zorunda olarak oynattığını ispat ettin bize. Yani Üzücü. Gerçekten üzücü. Yaptığı açıklamalar çok talihsiz. İşte ben takımın başında, sene başında olsaydım bu transferlerin yarısını yapmazdım dedi. Sene başında olma ihtimalin yok. Çünkü hani bu durumda olduğumuz için sen geldin. Ve gelmeden önce de işte hani ben kapı kapı dolaşmadım diyor Rıza Çalımbay ama hani tamam kapı kapı dolaşmadın eyvallah ama katıldığın programlarda ben bu kadroyla da 50 kupa kazanırım. Şöyle yaparım, böyle yaparım. İşte ardından sakatlardan bahsettin. Çok ya sakat olduklarını yani sen değil ya gelince mi gördün? Bütün dünya biliyor neredeyse ya Beşiktaş'taki sakat oyuncuları hani Türkiye falan neredeyse dünya biliyor. Ve yaptığın açıklamalara geliyorum ardından. Derken abimiz en iyi maçımız dediği Alanya maçını 1-3 kaybettik. Tüm istatistikleri kafa kafaya, hatta gol beklentisi Alanya'nın daha önde. Sivas zannediyor sanırım Beşiktaş'ı. Yani zaten Sivasspor zannettiği için bu durumları yaşadık. Yani Alanya ligin 18.si. Gol beklentisi aynen bizden maç sonrası daha yüksekti ve diyor ki teknik direktörümüz en iyi maçımızı oynadık. İşte böyle basit hatalar yaparsak kaybederiz. Amartey'i sen oynattın. Ya Mert'e gelene kadar ya Mert'e salladın ama yani derbi maçını Mert 3-1'de tuttu. Yani sen derbiden sonra gönderilecektin. Tarihi bir yenilgi olsaydı ya Mert sayesinde iki maç daha gördün. Ve hemen şuraya da bağlayayım. Şu Rıza Çalımbay kısmını çok konuşmak istemiyorum ben. Çünkü yayınlarımda, konuşmalarımda, yaptığım buradaki programlarda Rıza Çalımbay'la Beşiktaş'ın birlikteliğinin çok uzun sürmeyeceğini, çünkü hoca her defasında yakındı. Yani yakınarak da kendi topuna sıktı. Tekrar şunu da söyleyeyim. Bu şartlar dışında zaten Rıza Çalımbay'ın Beşiktaş'ın başına gelme ihtimali yoktu. Bu şartlar oluştuğu için geldi ve yapamadığını tekrar tekrar gördük. İşte bu kadar sakat varken kimi oynatacak? Oynatacak genç yok deme. Evet, stoperle ilgili sorudan bahsediyorsun muhtemelen. Oynatılacak genç yok dedi. Aytu var. Oynatmadı. Lugano maçında 84'te oyunu almıştın. Bu maçta niye değerlendirmedin? Ya Amartey bas bas bağırıyor. Yani herkes, bütün yorumcular, bütün herkes diyor ki bu adam Premier Lig'de %90 oranda 6 numara oynamış ve bizim 6 numaramız yok. 6 numara niye demedik Amartey, denemiyoruz. Denemedik de ayrıca. Ve adamı stoperde yaktık. O da bizi yaktı sağ olsun. Yani Mert'e gelene kadar evet orada hatası var ama artık Mert de yani önünde bir Koli oynuyor, bir Amartey oynuyor, bir Necip oynuyor, bir Bailey oynuyor. Yani adam ne yapsın? Maç 2-1 olmuş. Hani bitmişiz, ölmüşüz daha doğrusu. Hani neresinden tutalım? Şunu da söyleyeyim Rıza Çalımbay ile ilgili. Ben bir defa bile Hasan Arat'la yüz yüze gelmedim dedi. Ama zaten Hasan Arat açıklamalarında dedi ki ben teknik direktörümüze muhatap olmam. Orada Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar var. Onların işi. Ben gerekirse devreye girerim gibi bir açıklaması vardı. Ki Rıza Çalımbay'la Hasan Arat'ın çalışmayacağını aslında Hasan Arat seçim sürecine de ima ediyordu. Seçim sürecindeki yayınlarda söylemiştim. Serdal Adalı Rıza Çalımbay'la bizzat çalışacağını söylüyordu ama Hasan Arat biraz o kısmını işte hocamızla otururuz konuşuruz diyordu ki onu zaten hissettirdi. Yani Ahmet Nur Çebi, oraya da girelim tekrar. Yani gider ayak Beşiktaş'ı sokabileceği bütün zararların içerisine soktu. Oradan da Vitor Ruiz'e bağlayalım. Tazminat ödeyeceğiz 2 nokta küsür milyon euro. Tüpraş sözleşmesini kırdırarak bütün yönetim gider ayak bütün alacaklarını alıp gitti. Hani Beşiktaş'ın en büyük 3 yıllık en büyük gelir kaynağı oraya kesildi. Yani Rıza Çalımbay'la bilmiyorum arkadaşlar, benim unuttuğum bir şey varsa siz yazın. Çünkü Rıza Çalımbay kısmı gerçekten komedi yani. Hani konuşulabilecek, anlatılabilecek yani bütün açıklamalar tutarsızlık. Ha, şu kadro dışılardan. İşte ben işte 5 tane oyuncu olsaydı farklı olurdu. Ardından diyor ki işte benden habersiz kadro dışılar geldi. Ben de kabul ettim. Etmeseydin, istifa etseydin sorusuna da geçiştirdi. Yani yaptığı basın toplantısındaki açıklamalar da tutarsız. Yani gerçekten akıl tutulmasının ötesinde bir durum bu. Yazdan bu yana toplam borcun %25'i kadar borç büyümüş. İnanılısı değil. Yani gider ayak muhtemelen bu Devrim abi şeyle ilgili diye tahmin ediyorum. Vitor Ruiz de eklendi buna. Tazminat maddesi ve muhtemelen Tüpraş'tan kırdırılan parayla beraber yani 8,5 milyar yanılmıyorsam 7,5 ya da 8,5 milyar Türk lirası şey eklendi. Borç açıklandı. Yalnız Hasan Arat'ı ben burada tebrik ediyorum. Hani bunun edebiyatını yapmayacağız demişti. Girmiyor bu toplara. Çözüm içinde olduğu hissediliyor. Ondan dolayı kısa vadede değil ama hani uzun vadede Beşiktaş tekrar dinamiklerini yerine koyacaktır diye düşünüyorum ben Hasan Arat'la beraber. Gelelim teknik direktörümüz kim olmalı? Ya benim şahsi adayım, ben her defasında oraya dönüyorum. Sergen Yalçın. Hani çok macera aramam. Sergen Yalçın dememin sebebi de şöyle. Adaylardan tek tek yani dersimizi çalıştık geldik, konuşacağım hepsini. Fikirlerimizi söyleyeceğiz. Sizin de fikirleriniz olursa söyleyin. Yani baba bir teknik direktörden bahsediliyordu. Conte'den bahsediliyordu. Yani Conte'nin Chelsea'den ayrılışı yanılmıyorsam sözleşmesi 8,5 milyon euroydu. Yani bu adam buralara hani 5'e geldiğini kabul edelim ki Beşiktaş'ın bir de limit sorunu var. Şu an harcayabilir limitimiz 6 milyon euro. Yani bu adam teknik ekibiyle beraber, heyetiyle beraber yıllık maliyeti onu geçecek Conte'nin. Zaten ondan dolayı zaten hani yaklaşamadık oralara. Baba bir isim gelmiyorsa gündemdeki isimleri sayalım. Cannavaro, Laurent Blanc, Solskjaer, Breitenreiter, Niltelrooy, Genesio, Setien ve Valverde. Tek yerli adayımız Sergen Yalçın. Şimdi bu isimlerle ilgili Brighton, okurken de zorlanıyorum <laughs> biraz bu ismi. Breitenreiter 3-5-2 oynatıyor. Yani bizim stoperimiz yok. Yani üçlü oynadığını düşünürsek o ihtimalden dolayı bana uzak geldi. Çok o transfere, hani o teknik direktörün olabileceğini düşünmüyorum ondan dolayı. Alman olması hoşuma gitti ama üçlü defans oynatan bir teknik direktörün hani halihazırdaki kadroyu düşünürsek stoper takviyesi yapmamız lazım. Öyle bir bütçemiz yok şu an. Özellikle İngiliz, Alman gibi düzen içinde büyümüş ve yaşamış hocaların Türkiye'de kaosla alışması çok zor. Katılıyorum. Yani orada Solskjaer de hani bir İngiliz değil ama hani İngiliz kültüründen gelme. Ardından diğer üçlü oynatan da Cannavaro. Cannavaro ismi de geçmiş. İtalyan olmasından dolayı şöyle, hani İtalyan teknik direktörlerin ülkemizdeki başarılarını düşünerekten belki böyle bir isme gidilmiş olabilir diye tercih ediyorum ama Cannavaro'nun Benevento dışında Avrupa kariyeri yok neredeyse. O da üçlü oynatıyor. Ben olasılık olarak düşünmüyorum. Niltelrooy düşmüş ama o bana şaşırtıcı geldi. PSV ile beraber bir dönemlik teknik direktörlüğü var ve Ajax'la şampiyonluk kaybediyorlar ki zaten genelde hani Ajax PSV arasında geçen bir ligden bahsediyoruz. Ondan dolayı bana çok cezbedici gelmedi. Solskjaer'le görüşüldü. Solskjaer'in de proje olursa gelirim demiş. Bildiğim kadarıyla Manchester United dışında bariz bir kariyeri yok ki Manchester'ın da tek ikinciliğini, yakın dönemdeki tek ikinciliğini, lig ikinciliğini o aldı. Ama şimdi böyle o teknik direktörler, Solskjaer dediğimiz isim hani teknik direktör olarak büyük bir isim değil ama kariyer bir isim. Beşiktaş'a geldiğinde biz bu hocaya ne kadar katlanabiliriz? Yani Conte değil maalesef. Conte hani beğenirsin beğenmezsin. Oyununu oynattığı futbolu seversin sevmezsin ayrı bir ama hani adamın bir teknik direktör kariyeri var. Conte'yi tartışamazsın. Conte'ye sabır göstermek zorunda kalırsın. Ama bu kadroda ismi geçen hocalarla, ya ben tekrar sayayım. İşte breitenreiter, Laurent Blanc, Solskjaer, Cannavaro, Niltelrooy, Setien, Valverde, unuttuğum yabancı varsa lütfen hatırlatın arkadaşlar. Bu isimlerin kısa vadede de bir şeyler yaratması lazım. Çünkü böyle adamlar getirdiğiniz zaman transfer vermeniz lazım. Bizim halihazırdaki bu isimlerden çıkma şansımız bence çok zor. Hani elimizdeki kadrodaki oyunculardan. İşte bir Aboubakar'ın, bir Rosier'in satışından limit açılabilir deniliyor ama biz açılan limiti tamamen teknik direktörü mü kullanacağız? Kim gelecek, kim gidecek? Buralar da önemli. Yani ben yabancı teknik direktörler, şu an içinde geçen yabancı teknik direktörler içerisinde yakın olabildiğim bir isim olamadı maalesef. Ama sizin burada yani şu teknik direktörle bir şeyler yapabiliriz dediğiniz bir isim varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Sonradan izleyen arkadaşlar da yazabilirler.
Bir soluklanırken de 12 dakikayı geçmişiz. Sağ olun. Beğeniler var. Hatırlatmam gerekiyor. Çok özür dileyerek araya gireyim. Çok da uzatmayayım bunu. Yayını beğenmeniz, yorumlarla eşlik etmeniz, abone olmayan arkadaşların abone olması benim için çok önemli. Nacizane izleyen arkadaşlar beğeni atırsanız çok mutlu olurum. Sayenizde daha fazla Beşiktaşlı arkadaşımızın önüne çıkarız. Laurent Blanc'tan bahsedelim ama hani aslında isim bir teknik direktör diyebiliriz. Paris Saint-Germain ve Lyon geçmişi var. Ve orada da hemen hemen iki takımda da 100 maçın üzerinde oynadı. Yani teknik direktörlük geçmişi oldu. 4-2-3-1 oynuyor. 58 yaşında. Evet, notlarıma bakalım, karıştırmayalım. Hani ofansif oynayan gibi gözüküyor ama hani 2-6'yı tercih ediyor gibi gözüküyor. Tek 10 numara gibi gözüküyor. Tabii bunlar bizim internet üzerinden edinebildiğimiz bilgiler. Biraz da geçmişte izleyebildiğimiz maçlardan teknik direktörlerle ilgili fikrimiz. Mesela bu isimlerin içinde Genesio 4-3-3, 57 yaşında, Lyon'la beraber 185 maçı var ki hani biraz daha sistem, biraz daha kolektif futbola yakın bir adam diyebiliriz. Ama bu isimlerin hepsi, yani işin kısasında da şöyle bir durum var. Proje istiyorlar. Bütçe istiyorlar. Sergen Yalçın ismine şuradan da bağlayacağım ben arkadaşlar. Sergen Yalçın yazayım, unutmayayım onu. Sergen Yalçın ismine de şöyle bağlıyorum. Bahsedilen isimlere 1,5 yıllık sözleşme verdiğin zaman bu adamlar diyorlar ki ben 1,5 yıl için buraya gelmem. Çünkü bunlara şey diyemiyorsun. Ya hocam olmadı gönderelim dediğinde bu adamlar tazminatlarını alıp gidiyorlar. Bir de bu kısmını düşünmek lazım. Aynen Devrim abi, evet aynen. Bu isimleri 1,5 yıla getirmek zor diyor. Sırf bu yüzden şimdi böyle bir adama da 3 yıl sözleşme verdiğini düşünelim. Herhangi bir teknik direktör mesela, bunları isimlerin içinden ben biraz yani hani işte Barcelona geçmişi, Bilbao geçmişi, Valverde'ye dönüyorum hani yabancıların içinden, ama bu adam da Barcelona çalıştırmış bir adam. 1,5 yıla ikna edip getiremezsin buraya. 3 yıl 4 yıl sözleşme verdiğin zaman da atıyorum iyi gitmediğini varsayalım. Toparlayamadığını varsayalım. Bu sefer homurdanmalar başlayacak. Ardından 1,5 sene sonra olağan seçim var. Bu sefer muhalefet diyecek ki siz de yapamadınız. Bu arada teknik direktörden çıkmaya çalışacaksın. Bu sefer tazminatı devreye girecek. Yani anca Conte'yi ben de mesela istemem Beşiktaş'ta. O da üçlü oynatıyor çünkü. Ama Conte'yi getirdiğin zaman bu tip insanlara, bu tip kariyer teknik direktörlere sabır gösterirsin. Yani gerçekten işin şurası net. Klopp tarzı adam getirirsen taraftar sana ses çıkarmaz. Taraftar sana sabreder. Ama onun dışında ben yabancı teknik direktörler, şu ana kadar ismi geçen yabancı teknik direktörlerin Beşiktaş'la anlaşmasının zor olduğunu düşünüyorum.
Bu kadar başka isim bakılırken Sergen Hoca şimdi aklımıza geldi. Yani Sergen Yalçın da evet böyle bir şey der yani. Hani ben zaten buradayım, niye bu kadar yabancıya gittiniz der mi Sergen Yalçın? Der. Ama ona rağmen Sergen Yalçın da kabul eder bir şekilde. Yani nazını yapar ama bir şekilde de kabul eder. Ki son maçta da Rıza Çalımbay'ın gidişiyle beraber Alanya maçında da yine Sergen Yalçın tezahüratları stadyumda yapıldı. Gerçi basında da sosyal medyada biraz Sergen isteyen kadar da istemeyenler var. O son dönem ayrılışıyla beraber biraz kötü ayrılmıştı çünkü Sergen hocamız da aslında. Sergen Hoca getirilebilir ise ateşli ve mücadele bir karakter olduğu bilinen Samet Aybaba ve Sergen Hoca'nın anlaşmasında problem yaşanır. Net bir şekilde yaşanır. Net bir şekilde yaşanır Devrim abi. Ama orada da şöyle bir şey düşünüyorum ben. Takım iyi giderse, Sergen Yalçın takımı toparlarsa herkes kendi sınırlarını bilir. Herkes sınırları dahilinde hatırlayalım. Sen de iyi bilirsin hatta hayran olduğumuz, senin daha çok hayran olduğun Bilic'le Önder Özen kaç defa kavga ettiler. Ama Bilic dönemde Beşiktaş kolektif bir yapıya büründü. Ardından Şenol Güneş'le beraber şampiyonluklar yaşadık. Ondan dolayı kavgaların olması doğru kavga ediliyorsa yanlış olmaz. Yeter ki kavga şekli doğru olsun. Ama bakıyorum, tekrar tekrar düşünüyorum. Yani çalıştığımız isimlere bakıyorum. Ya ben bir yabancı teknik direktör koyamıyorum ki Bilic'e gidilmeme sebebi yanlış olabilir. Şu an halihazırda teknik direktörlük kariyeri devam ediyor Arabistan'da ve oradan bir teknik direktör ya da bir oyuncuyu çıkartmak hadi gel biz seni istiyoruz da olmuyor. Çünkü orada paralar, büyük paralar dönüyor. Bilic'in de hani Beşiktaş'a hayır diyeceğini zannetmem ama hani karakterli bir isimdir. Hani ben gidiyorum deyip de halihazırda çalıştığı takımına bırakıp gelmez diye tahmin ediyorum. O yüzden de ismi geçmemiştir. Ben buradan olayı hani yabancı teknik direktörlerle ilgili fikri olan arkadaşlar yazabilir. Ama ben olayı Sergen Yalçın'a getireyim. Oradan da uzatmadan da kapatmaya çalışayım yayınımızı. Ben niye Sergen Yalçın'ı istiyorum? Çünkü Sergen Yalçın denen isim Beşiktaş'ın gerçekten efsanesidir. Yani bunun efsanesidir diye altını çiziyorum. Diğer isimden bahsetmiyorum. Ne demek istediğimi siz anlıyorsunuz diye tahmin ediyorum. Şimdi Sergen Yalçın teknik direktör olarak Beşiktaş'ın başına gelirse, şuraya notumu alayım unutmayayım diyerekten yazıyorum bunu. Soyunma odasına girdiği zaman, antrenman sahasına çıktığı zaman hayırdır ya der. Hani hayırdır ya der. Yani işte en son şey demiş Rıza Çalımbay. İşte Gedson sakat oynar mısın diye sordum. Sakatım oynayamam demiş. Doktoruna sormuş. Doktor sakat oynayamaz demiş. Yani Sergen Yalçın der ki Gedson sakat mısın? Sakatım, tamam. Oynamıyorsun. Bitti bu kadar. Yani bu açıklamalar gelince de kimse kusura bakmasın. Yani Sergen Yalçın'ın nasıl bir şampiyonluk kazandığını biz biliyoruz. Gördük, yaşadık yani bunu.
Yani Gökhan Töre'nin forvet oynadığı dönemi hatırlayalım arkadaşlar. Mücadele bittiği zaman futbol biter demişti. Yani Sergen Yalçın bu takıma da bir şeyler çıkartır bu arada. Hani kadro dışılar döner mi onu bilemem ama hani Sergen Yalçın bu kadroya da bir şeyler çıkartır. Ve ayrıca ekleyeceğiniz güzel transferle, ekleyebileceğimiz doğru hamlelerle de önümüzdeki senenin takımını yaratırsın. Ve taraftar bir baba bir yabancı teknik direktöre sabır gösterir. Bir de Sergen Yalçın'a sabır gösterir. Maalesef bu ismi geçen teknik direktörler hani böyle bir sendelerlerse ismi geçen teknik direktörler, bunlara taraftar sabır gösteremez. Çünkü artık biz bu konuda gerçekten şiştik. Ya 16 hafta 3 teknik direktör gitti ya. Ve dördüncüsü gelecek. Hatta dördüncüsü de Serdar Topraktepe olacak Hatay maçında. 11 kişi çıkıyoruz, eksik değiliz. Sergen Yalçın kesinlikle. Yani ben bu isimleri üzerinden ama mesela yani olmaz tabii de hani Klopp ismi geçse, buna benzer isimler geçse o zaman ben de Sergen Yalçın'ı tercih etmezdim. Ama olağan seçim 1,5 yıl sonra yabancı teknik direktöre gittiğin zaman bu adamlar 1,5 yıllık sözleşmeyi kabul etmiyorlar. Valerien Ismael gibi ben proje yapacağım da diyemiyorsun. Anca Valerien Ismael gibi adamlar getirebilirsin işte 1,5 yıllık süreçte. Onu getirdiğimizde neler olduğunu gördük. Yani ondan dolayı hani Rıza Çalım, pardon Sergen Yalçın ismi bir yandan uzak deniliyor ama ben gittikçe Sergen Yalçın'a yaklaştığımızı düşünüyorum. Rıza'dan sonra Sergen Hoca bunu almış taraftarı rahatladı. Kesinlikle. Kesinlikle. Ya ben bu bir duyum bilgi değil. Ben kendi hissiyatımı söylüyorum. Geçen yabancı teknik direktör isimleri, bir de şöyle bir şey var. Şimdi teknik direktör isimleri geçiyor bu yabancı isimler. Gündemde taraftar aa evet bu gelsin şu gelsin demiyor. Anlatabildim mi acaba arkadaşlar? Yani kimse Genesio gelsin, işte kimse Solskjaer gelsin. Ya bu mu ya şu mu durumu var. Bir yandan da seziyorlar, takip ediyorlar. Ama Sergen Yalçın kısmı olursa, yani Hatay maçı içeride olsaydı mesela Sergen Yalçın tezahüratları daha çok çıkardı ki ben Hatay'da da Mersin'de oynuyorlar ama hani deplasman tribünleri teknik direktörle ilgili bence gerekli açıklamaları yapacaktır. Ve şunu da söyleyelim. Ben bunu benim kendi şahsi fikrim arkadaşlar. Rıza Çalımbay öncesi Sergen Yalçın gelseydi şu an gençlerden 2-3 tane net bir şekilde 11'e koymuştuk. Böyle kaos içinde bir takım içerisinde bu kadar ne oynadığını bilmeyen, bu kadar karşılığı vermeyen oyuncularda Sergen Yalçın 2-3 tane gencimizi monte ederdi. Ve onlardan da performans alırdık. Bunları da lütfen unutmayalım arkadaşlar. Yani bazı şeyler çok yakın zamanda. Yani Rıza Çalımbay'a tekrar dönmek istemiyorum.
Ahmet Nur Çebi'ye de dönmek istemiyorum. Yani Vitor Ruiz'le biz ne yaptığımızı biliyoruz demişti. 2,5 milyon euroya yakın tazminat ödeyeceğiz Vitor Ruiz'e. Ne yaptığımızı biliyoruz. Çok kısa haberler de var. Onları da söyleyeyim. Amir Hacı Ahmetoviç, doğru mu söylüyorum ismini? Amir diyelim. Bir teklif olduğu söyleniyor. Umarım doğrudur. Rosier'e inşallah bir teklif vardır ki Rosier'in ben bir piyasası olacağını düşünüyorum. Gidecektir diye düşünüyorum. Unuttuğum, kaçırdığım notlarıma bakıyorum. Onlara bakarken de arkadaşlar sağ olun izlendik. Ama beğeniler izlenenlere göre yarı yarıya kaldı. Beğenirseniz çok hoşuma gidecek. Çok mutlu edeceksiniz beni. Çünkü beğeni yayınımı ön planlara taşıyor. Bu benim için önemli. Nacizane beğenmenizi bekleyeceğim. Ve en sonunda Hatay maçına bağlayıp Serdar Topraktepe ile Hatay maçına bağlayıp yayınımı kapatacağım. Beğenmenizi, abone olmayan arkadaşların abone olmasını rica edeceğim. Görüşleriniz varsa sizler de eşlik edip yazabilirsiniz lütfen. Salih ile kontrat yenilenmeli mi hocam sizce? O konuda fikrim değişti Devrim abi. Salih'le sene sonu sözleşmemiz bitiyor. Teşekkür ederiz emeklerinden dolayı deyip göndermeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü artık bize net oyuncular lazım ya. Net, net oyuncular lazım. Ondan dolayı bence Salih'le kontrat yenilememeliyiz. Hatay maçına geçelim arkadaşlar. Hatay maçında Serdar Topraktepe ile deplasmanda çıkacağız. Altyapı antrenörümüz. Beşiktaş'ın da hem altyapısından çıkmış hem de 100. yıl kadrosunda şampiyonluk görmüş oyuncularımızdan Serdar Topraktepe. Kıymetli bir isim. Nasıl bir 11 ile çıkarız? Gerçekten soru işareti gibi gözüküyor. Ama en azından Amartey ile stoper başlamayız diye düşünüyorum. Rıza Çalımbay'ı yanıltıp altyapıda stoper yok demişti. Aytu'yla stoper başlayabilir bence. Hatay'ın 11'ini yani orada Serdar Topraktepe ile ben Samet Aybaba belirler diye düşünüyorum. Samet Aybaba yukarıdan dokunuyordur ki hatta bu dediğinde iyi oldu. Güzel bir hatırlatma oldu. Gençleri oynattım demişti. Gençleri oynatma sebebi içeriden edinilen doğru bilgiler. Araştırdık yani bunu, haberlerde izledik ve Beşiktaş'ı çok yakından takip eden isimlerden izledik bunları. Samet Aybaba baskısıyla gençler oynamış arkadaşlar. Yani Rıza Çalımbay bu konuda hiç kendisine pay çıkarmasın. Ben Samet Aybaba ve Serdar Topraktepe orada ortak kararlarla beraber bir 11 çıkartacaklarını düşünüyorum. Mert kalede olacaktır. Ben Aytu'yu 11'de bekliyorum. Semih Demirege'yi 11'de bekliyorum. İsmini doğru mu? Emrecan Terzi sol bek oynayan arkadaşımız. Değil mi? Yakışıklımız mı diyelim artık. Çünkü haliyle biz artık onlardan yaşça bayağı büyüğüz. 3-4 oyuncuyu aynı anda gençlerden 11'de bekliyorum. Chamberlain'le ilgili de üzücü oldu bence. Toparlıyordu. Sezonu kapattığı haberleri var. Ki 4 aylık sakatlık olsa bile zaten Nisan'da dönebiliyor. Yani o saatten sonra tekrar antrenman yemesi, hazırlanması derken zaten sezon kapanacak.
Zor. Beşiktaş'ın işi zor ama yönetimimiz bu durumdan bir edebiyat yaratmıyor. Beni bu biraz umutlandırıyor. Yayını da yavaştan uzatmayayım. Kapatacağım arkadaşlar. Farklı bir görüşünüz, düşünceniz varsa söyleyeyim. Söyleyin lütfen, belirtin. Ben içten içe şunu hissediyorum. Yabancı teknik direktör isimleri geçtikçe bir kabul görmüyor ve Sergen Yalçın'a yaklaştığımızı düşünüyorum ben. Ama Sergen Yalçın'a da çok hani zamanı açmadan yaklaşmak lazım. Sonra o da niye beni bu kadar beklettiniz diyebilir Sergen Yalçın. Ki ama ben onları da söyleyeceğim yani yayınlarda hep konuştum çünkü. Rıza Çalımbay geldiği gün bile Sergen Yalçın uzak değil Beşiktaş'a demiştim. Ben Sergen Yalçın'ın gelmesini bekliyorum. Bu bir bilgi falan değil. Söyleyeceklerim bunlar. En son derbi maçıyla ilgili de zor bir maç olacak. Fred'in Fenerbahçe'de olmaması biraz Galatasaray'ı bence umutlandırmış olabilir. Ama ben yine de %51 Fenerbahçe'yi önde görüyorum. Biraz o derbideki şeylerini dağıttılar. O kötü havayı dağıttılar. Özellikle biz onlara bayağı yardımcı olduk o konuda. Ama yine de değişik bir maç olabilir mi? Olabilir. Fenerbahçeli Galatasaraylı arkadaşlara başarılar diyelim. Güzel, keyifli bir maç olsun. İzlenebilir bir maç olsun diyelim. Kapatmadan önce de arkadaşlar yayınımı beğenirseniz, olumlu olumsuz yorumlarınızla eşlik ederseniz, abone olmayan arkadaşlar abone olursa çok mutlu olurum. Eşlik ettiğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. İyi pazarlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.